Tamam beyler, bu kadar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hasrettiğim elektrikler gitti. Sıkıntı mı attı lan? Şu kutusu oğlum. Aha, yaktık ışıkları. Ne oluyor lan? Yoksa beyler şimdi sıçtık. Ya. Korkmayın. Ha, korkmayın korkmayın. Benim. Selamünaleyküm. Ananı avradını. Ne? Gel lan buraya. Şerefsiz onu. Gel. Öyle ha. Allah'ım. Sağ birader. Ananı avradını. Kendini veda etti. Hadi bakalım. Ali. <coughs> Bakalım. O ne lan? Hadi böyle. Ne ya? Ben böyle gidiyorum. Yok. Ananı avradını. Önüme tut. Kes lan. Allah Allah. Hoppala. Ekmek birader. Vur oğlum. Abi ben sikmez. Ya bazı sesleri duyuyorum. Ne oluyor lan? Ananı avradını. Oğlum güvenlik sıçar. Vallahi ağzımıza sıçar. A bak. La kim ısıkları açtı? Açtı. Şimdi ananızı Allah avradını. Sen. Sen. Gittir git. Hadi hadi hadi. Kutu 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 kutu. Aa, açtım. Kapat. Gelmesinler oğlum. Neredeyiz lan biz? Emin ederim bilmiyorum. Vallahi billahi tillah. Bu ne lan böyle? Hemen. Abi benim İngilizcem yok ki ya. Bu ne? Arapça bu. Bu ne lan? Sarılım galiba birileri yazıyor. Baksana burada TV var ama bilmiyorum ki, Allah Allah. Ananı avradını. Selamünaleyküm. Ananı gel. Ay gitti. Gözüm gitti. Hayır bakma. Sen de bakma. Dur dur. Hey. Tamam, gözümü takayım. Oğlum bu birader. Sana neydi lan? Ne yaptı? Ananı avradını. Allah çocuğu. Oğlum bunu. Şerefsiz. Manyak ya. Ne oldu bilmiyorum. Şunu koy. Bir dakika. Ocakçının da çocuğu gitti. Bu bize lazım olur.
Ne oluyor lan? Oha bak bende mızrak var. Hadi bakalım. Yarrak. Bunu da al. Oo havalı. İyi. Aç şunu. Savaş pastası. Bence de pastası. Şimdi annenizi ben kesmez miyim? Gelin gelin. Topluyoruz gelin. Hadi bakalım inşallah.